Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 1 Kasım 2024 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, bugün biraz politikadan bahsedelim mi? Yani üzerinde uzun zamandır durmadık. Bu Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer tutuklanıp görevden uzaklaştırılıyor. Yerine de kayyum atanıyor. Kayyum, kayyım. Kayyum, kelime anlamı ne demek? Kayyım veya kayyum yasalarla belirlenen bazı durumlarda başkasına ait bir işi görmek veya bir malı idare etmek için tayin edilen kimse. Yani Esenyurt Belediye Başkanı'nın yerine orayı idare etsin diye başka birisi atanıyor. Devlet tarafından atanıyor. Suç, geçmişe dönük bir suçu var. 10 senedir izlendiği, takip edildiği falan filan konuşuluyor. Ama yeni işlediği bir suç yok ortalıkta görüntü itibariyle. Bunun yerine kayyum atanmış. Adam tutuklanmış. Şimdi bu da benim aklıma delice sorular getiriyor. Yani biliyorsunuz daha önce de belediyelerin yerine kayyumlar atandı. Ki çok enteresandır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı biliyorsunuz öldü. Ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı yaşıyor, <laughs> Melih Gökçek. Bunların yerlerine kayyum atandı. Fakat bunların tutuklandığını, soruşturulduğunu, şunu bunu görmedik. Niçin kayyum atandığını da bilmiyoruz. Yani kayyum atanması gerektirildi. Kayyum atandı. Onlar da görevlerinden ayrıldılar, çekildiler, gittiler. Ama bir tutuklama, bir adli kovuşturma, bir soruşturma geçirmediler. Bu Ahmet Özer tutuklanmış. Onlar niye tutuklanmadı? Çifte standart mı var? Ne yapmışlardı? Hani bu adamın terörle ilişkisi olduğu iddia ediliyor. Bu adam seçimlere girerken Yüksek Seçim Kurulu buna temiz raporu verdi. O zaman niye göz yumuldu? Şimdi yani aklımda delice sorular var. Mantıklı değil mi? Bu adam seçimlere girebilmek için, belediye başkanı olabilmek için adli sicil kaydı getirmek zorunda. Adli sicil kaydında herhangi bir şeye rastlanmadı. Belediye başkanı olduktan sonra yaptığı bir şey için de tutuklanmıyor. Daha önceki bir şeyler için. Yani telefonları dinlenmiş, o olmuş, bu olmuş. Onun için tutuklanmış.
Terörle bağlantısı olduğu için tutuklanıp yerine kayyum atanıyor. Peki kayyum atanan İstanbul Belediye Başkanı, eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'la Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek ne gibi suçlar işlediler de kayyum atandı, görevlerinden alındılar? Sadece kayyum atandığını biliyoruz. Terörle ilgili bir suç mu işlediler? FETÖ'cü müydüler? Yani iddia ediliyor belki. Suçları neydi? Neden görevden alınıp kayyum atandı onların yerine? Bugünkünü öğrendik. Daha öncekileri de işte eski DEM Partililer veya HDP'liler neyse görevden alınıp kayyum atanıyordu. Güneydoğu'da bazı yerlerde. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları neden görevden alınıp kayyum atandı? Bunu merak ediyorum ben. Eğer bir suçları yoksa niye görevden alınıp kayyum atandı? Bir suçları varsa neden herhangi bir soruşturma, mahkeme, tutuklama olmadan görevlerinden alındılar? Niye kayyum atandı? Bu adamın suçu geçmişte ise buna nasıl adli sicili temiz raporu verdiler? Yani saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz. Ben algılamakta zorluk çekiyorum. Yani kafası çalışan bir insan değilim. Bunları bana 7 yaşındaki bir çocuğa anlatabilecek gibi anlatabilecek bir insan varsa, açıklarsa çok sevinirim. Kafamdaki bu delice soruların cevaplarını öğrenmek istiyorum. Sorular şu. Bir daha tekrarlayayım. Eski İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları görevden alındı, kayyum atandı. Suçları neydi? Neden soruşturma, dava, tutuklama yok? Bugün, yani günümüzde Esenyurt Belediye Başkanı terörle geçmişteki bağından dolayı tutuklanıyor. Bu tutuklanan insana 7-8 ay önce nasıl adli sicil kaydında temiz kağıdı veriliyor da aday olabiliyor? Belediye başkan adayı olup seçilebiliyor bu insan. Bu kadar basit sorular soruyorum. Cevaplarını <laughs> verebilecek insanlardan cevaplarını bekliyorum yani. Komik. Merak ediyorum. Eskilerin tabiriyle veya Amerikalıların tabiriyle diyelim, merak kediyi öldürür, tatmin geri getirir.
Soru soruyorum, cevabını öğrenmek istiyorum. Bilenlerden lütfen yardım bekliyorum. Merakım celboldu. Evet, sorular bu kadar. Bu çocuk kaçar. Siz her zaman olduğu gibi hak ettiğinizi yaşamaya devam edin. Yaşıyorsunuz zaten.